Bir de indireyim abi daha.
Kaan'cığım dur tamam. Sıkıntı yok, yavaş. Yer yamuk sanki ya. Ayaklığını da mı yamutmuş? Evet, hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Tabii şu an muhabbet edeceğiz ama motorumuz Kuba KT150. Gördüğünüz üzere kapıcımızın motoru. Motorumuz 13.000'de sıfır almıştık Malik abi. Ön takımın keçeleri sızdırıyordu. Ön takım keçelerini ben geçen gün yıkadım elimden geldiğince. Tabii ki temiz dursun diye. Ama bayağı kötü kaçırmış. Buralara kadar komple inmiş. Şöyle bisikletini göstereyim. Buralar çok kötüydü. Virajlarda, yüksek hızlarda viraja girerken yağ azaldıkça mesela bunda daha çok azalsın. Belli bir seviyede amortisörün içinde amortisör yağından dolayı bu daha fazla esneme yapacak. O sert olduğu için motor böyle slalom hareketler yapacak farkında olmadan çok hızlı gittiğin zaman. Yüzden sonra tabii bu riskli bir şey. Ondan sonra farımız güzel aydınlatmıyor. Farımızı değiştireceğiz. Ön fren balatamızın zamanı ne durumda? Bir tanesi bayağı bitikti. Yani bitmeye yakındı. Onu da değiştireceğiz. Bir de yan kapaklarımız var. Tabii ayaklık siparişi verdim. Yanlış ayaklık gelmiş arkadaşlar. Ayaklığını da göstereyim şimdi. İlk aldığı gün benim her gün çıktığım bir yerden çıkarken düştü. <laughs> Senelerdir oradan çıkıyorum. Çok komik bir yer. Şöyle rampa biliyorsun. Orayı da göstereceğim arkadaşlar sizlere gerçekten. Senelerdir oradan her çeşit motorumla geçtim. Hiçbirinde kolay kolay altı sürtmüyor daha o rampa. Bunun bile altı sürtüyor. Şimdi ayaklığa bak.
Oha.
Gel ayaklığa bak. Evet arkadaşlar, işçilik üstüne işçilik. Yani şu ayaklığın şekline bakın. Kaç tane kaynak var. Aman tanrım. Bakın burada bir S var yamulmuş. Şöyle bir açarsak açılmıyor da böyle. <laughs> Leyla gibi kaç tane kaynak atmışlar ona.
Kendini kaybetmiş abi o.
1, 2 uzatmışlar mı kısaltmışlar mı? Baksana yamulmuş, oradan da buraya yamulmuş. Uzatma yapmışlar. Ama erimiş.
Bir de kamu yani kaynağı da yamuk atmış abi.
Erimiş. Erimiş oralar. Bak bunlar da yamulmuş ya, bak burada. Rafi laması falan yamulmuş. Oradan yukarı çıkarken oraya düşünce buraları vurdu hep. Daha ilk günü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabii ki olabilecek şeyler. Çünkü ilk vitesli motoruydu. Tabii ki bir ilk 13.000'de şu an motoru tertemiz. Şu an 120 kilometre net görüyor. Biz buna tabii biraz işlem yapacağız. Motor 5. vites son devirlere geliyor. Buna önümüze 16 dişi koyacağız. Biraz daha rahat gitmesini. Ana yolda çok titreşim var. Çok yoruyor insanı. Ayakları çok titreşim veriyor. 16 dişliyle bu titreşimi biraz daha %20 oranında absorbe edeceğiz ve motor cıvatalarını sıkacağız. Kontrollerimizi yapacağız. Yani genel bakım, zaten yağ bakımını geçen gün yaptım. Castrol yağını koyduk güzelce. Vites çok havada. Onu değişeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Neler yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, motorumuzun tekerleklerini sökerken çok hata yapılan şeylerden biri de saplamaya karşıdan direkt tornavida mornavida oluyor. Dişlerini şişiriyorsunuz. Arkadaşlar ne olursa olsun bu saplamalar çok rahat, temiz, yani eğer çok pas yapmadığı sürece çok rahat girip çıkabilen şeylerden biridir. Yani bu şekilde size gösterdiğim şu taktikten bakın. Bu taktik olur, bu taktik olur arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bakın çekerseniz böyle de çıkar. Oldu ki dönmüyor arkadaşlar. Bak bir taktik daha göstereyim. Bakın bu şekilde döndüre döndüre sokarken de böyle sokacaksınız. Görüyorsunuz. Bu kadar rahat geçiyor. Hani oldu ki çekmenize gelmedi. Yine bu şekilde oynat oynata şu destek alarak çok rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Bakın uğraştırdı yerde. Güçlü bir destek. Çok rahat bu şey yapabilirsiniz, sökebilirsiniz. Şimdi bakalım. Ön çamurluğumuzun da şurası yamulmuştu ilk günden beri. Buna da bir sürpriz yapacağız Malik abimize. Sanki sıfır çamurluk gibi ben bunu düzleyeceğim. Güzel olacak. Malik abi güzel şaheserler çıkartacağız. Bakalım nerelerinde pas var, nerelerinde şey var. Hepsini güzelce yapacağız. 10T. 10T'den hemen çamurluğumuzu sökelim. Maşaları sökeceğimiz için zaten çamurluğu sökmek zorundayız.
<laughs> Burayı boşalttık en önemli şeylerden biri. Aslında onu al buraya koy. Bu bizim gerçekten güzel bir çalışma masamız.
Tabii.
Motor toplarken olsun takım taklavat arayacağımız şeylerde. Tezgah motorlarda olduğu için sıkıntı yok. Sen çamurunu sök. Tornavida. Ben de kilometresini hallettim. Buradan akıtmamız gereken neler var?
Bugün çift çırak mıyız?
Evet, sana söylüyor Kaan. Bugün çift çırak mıyız diyor.
Evet.
Kaan, yaşadığımız anlardan anlat da takipçilerimiz izlesin biraz ya. He?
Abi o kadar çok şey var ki hiçbir şey anlatılmıyor ki.
Bak arkadaşlar titreşimden görüyorsunuz. Bunların iki tarafı da düşmüş. Bunlara yeni cıvata yapacağız. İnşallah güzel bir cıvata buluruz. Biraz uyduramasak da yarın sanayide sabahtan gideriz.
Uydurabilirsek.
Sanayiye gideceğiz ya, oradan alırız.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi yarın sanayiden almamız gerekenler şimdi tek tek not düşelim. Çünkü çok parçamız var arkadaşlar motorlarımızda. Janta bilye alacağız. BS. Onları tek tek yazalım. Yani her zaman işinizde yarınki planlarınızda. Çünkü öyle bir şey ki arkadaşlar bir anda böyle 3-5 parçanın üzerine çıktığında bir anda bir şey, en önemli şeylerden birini unutuyorsunuz.
Tabii.
Farkında olmuyorsunuz.
Tabii.
Her zaman kendinize yapacağınız şeyleri listeleyerek not almaya çalışın. Yanaktan pencere yapacaklar Allah nasip ederse. Oraya yukarıya tabi.
Oo, benim kafamda vardı öyle bir şey ama ilerisi için düşünüyordum.
Abi. Takım dükkanı alınacaklar listesi görüyor musunuz arkadaşlar?
Oha.
Birçoğunu hallettim arkadaşlar. Evet, şunu sormuştum. Geçen 3800 lira dediler. 4400'e gidecek artık biz onu alana kadar. Şarjı matkap. Gene şarjı matkabımızı bir abimiz 2 aydır verecek. O da tamam. Aradım bugün. Gene gittim. Nihat abiye dönüşte hallettim bu sefer. Hiltimizi aldık. Sadece taşlamamız var. Mikromotomuz var. Daha kalitelisini aldık. Mikromoto avuç içi taşlama arkadaşlar. Isıtıcı fön. Bunu da alacağız nasip ederse. Pafta takımını da alacağız. Dörtgen zımpara makinesi.
Yok.
Bunu aldım orada.
Var mı?
Yuvarlak zımpara alacağız.
He.
Tamam mı?
Evet.
Yuvarlak zımpara. Üçgen vardı da ona bir şey diyemiyorum. Ucu zaten. Lehim setini aldık. Mengenemiz tamam. Lokma takımı of 400 600 lira çıktı.
Var. Ha, pardon.
400 lira değil. Neyse onu da halledeceğiz arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş bir sürü set yapıyoruz. Zımba. Ne zımbası?
Bomba yok.
Makaron tamam. Tornavida lokma. O da onu da geç. Ahşap oyma setini de hallettim. O da 110-120 lira. Neşter setimiz de tamam. Mikro yedek. Onu da tamam. Tork anahtarımız eksik. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Yani böyle liste yaparsanız sizin için iyi olur.
Yavaş yavaş oluyor abi.
Evet, askerdeki defterim arkadaşlar. Bakın. Neler neler çalışıyormuşum askerde, günlerim nasıl geçiyormuş, şöyle baştan baş gösterelim. Öyle canım sıkılmıştı arkadaşlar. Öyle <laughs> vallahi 5 dakikada uğraştım.
Tofaş mı bu?
Çize çize bir şeyler yaptım. Bir de alan yetmedi. Şey yapamadım. Arkadaş dedi ki güzel resim çözen bir araba çiz dedi hemen.
Heh.
Dedim 5 dakikada sana neler çizerim dedim. Çiz lan dedi, 5 dakika süre veriyor. Tabii komutanınız deyince biraz şey oldu. Ama resimlerimiz tabii gördüğünüz gibi arkadaşlar full İngilizce çalıştım. Kaç sayfa kelimeler. Böyle sayfaları görseniz ellerim de yağlı. Şimdi çok da sayfalar ellemek istemiyorum. Yani güzel. Bir taraftan da askerde boş durmadık. Sizler de her zaman güzel şeyler, bak buraları çok güzel yazdım. Çok özenerek şey yaptım. Gördüğünüz üzere bayağı çalıştık arkadaşlar. Evet. Şimdi yarınki listelerimizi halledelim. Bakalım ne yapacağız.
Benim de 2000.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz motorumuzun buradaki paslar buralara kadar inmiş arkadaşlar.
Kötü hale gelmiş bayağı.
Çok da ele batıyor. Bunlar işte arkadaşlar çok yüksek pansiyon yaparken burada keçeye, içerideki keçeye zarar veriyor ve yırt boğaya para takılıyor. Bak uf, kötü olmuş. Bunları zımparalayacağız arkadaşlar. İlk önce falçatayla kabalarını alacağız. Ondan sonra 2000'lik zımparayla güzel bir hale getireceğiz. 800'lük geçer, sonra 2000 geçelim su zımparasıyla. Keçeyi değiştirdikten sonra gene buraları temizlemeden arkadaşlar bu iş olmaz. Direkt o da 3-5 ay sonra yağ sızdırmaya başlar. Bayağı takılıyor. Tabi buralar çok üstler. Zaten sınırlar burada ama şuralarda bile şuralara kadar gelmiş takılmalar.
Sol taraf daha kötü sanki abi.
Hangi bura mı?
Hı.
Hadi bakalım bismillah. Şeyi aldık. Varan 1.
Varan 2.
Varan 2. Mondial Drift'te kaç? Bunlar da 150 olacak. Mondial KT 125 amortisör yağı kaç milim alıyor diye bir bakabileceğim mi? Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki bunların her motorun marka modeli servis manuellerinde amortisör yağlarının ölçüleri yazıyor. Biz şimdi hem internetten bakacağız. İlk önce bunun yağını boşaltalım. Yaylarını çıkartalım. Biraz saatimiz geç. Mecburen en güzel havalı tabancayla oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sökelim arkadaşlar. Bu kadar basit.
Tık diye var ya. Üf.
Yağ pisliğini görüyor musun? Bu da bayağı grileşmiş. Heh.
Ne kadar aktı ki abi.
Şu an valla 100 milim falan benim gözümde.
Yani. Değil mi yani?
Bir dahakini ölçelim. Biraz da buralardan yağ aktığını düşünürsek 15-20 milim düşelim. Mesela ya 80 çıkar, 100 ya 130 140 çıkar.
Yani.
Anlatabiliyor muyum? Biberonumuzu hazırlayalım. İlk önce takalım.
İlk kez değişiyor değil mi abi?
Tabii ki. 13.000 kilometrede 13.000'e göre kapkara, bayağı kötü.
Gösterelim arkadaşlar.
Yani griye dönmüş.
Çok kötü.
Hatta çamura dönmüş o. 2 gündür çok yoğun çalışıyoruz. Gerçekten şu an ayakta duracak halim yok. Rahat çalışıyorum. Enerjim bitti. Biraz da kardeşlerimize dedim ki bunları gevşeterek sökün dedim. Sökmemişler. Şimdi takıp kendini sıkıp sökerken hazır böyle üstünde sökelim. Zaten yağları böyle süzüyorsun. Tezgahı da pisletmeyelim. Bu şekilde daha rahat oluyor. Sökmenize gerek yok. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz eğer takım taklavatınız varsa.
Hı.
Nereye çarptı bak, lastik takmış. Evet arkadaşlar, 125 tahmin işte 150 milime kadar bir ölçeğimiz var. Ben bunu çıkartacağım. Sen hemen yanına tut, tamam mı? Ben bunu çıkartacağım. Hemen yağ akacak. 1, 2.
O akıyor akıyor akıyor.
Tamam.
Sanki 125 falan çıkacak gibi abi. Üf, leş gibi var ya. Bu daha kötü sanki abi.
Biraz daha temiz. Tam 150. 125'e doğru geldi. Geldi.
Daha bayağı çıkacak gibi abi.
125 daha geçti, onun içinde yayların üzerinde de var. Arkadaşlar KT125'inkine bakmıştım. Belki yeni model olduğu için, bu biraz daha üst model olduğu için maşalarındaki ölçüler değişik olabilir. Yine standart ama her zaman işimizi garanti almakta yarar var. Belki 100 milimlik tasarım yapılmıştır. Bilemezsiniz. Kokusu da gerçekten kötü taşıyor biliyor musun? Kötü olan ya. Biz ne kullanacağız?
Kanki şu gidiyorum.
Motul. Motul candır, gerisi heyecandır.
Abi sıkıntı var, bu komple dönüyor.
Belimi vurdum. Zaten belimiz kötüydü. Ali beni düşürdü.
Şöyle Kaan ustamızı da gösterelim.
Ah. Ah Kaan. Yaşlandım. Bak geçenki gibi tornavida tak.
Şöyle gösterelim.
Ah, şu bilgisayar malzemelerimiz bir gelse de bir video yap. Evet. Süzülsün.
Ya.
Ya yağ yok.
Lan.
Ya içinde zaten yağ yok.
Kalite sokarsam çıkar.
Ben azıcık şey yap. Yağ akmasın depo. Geri zekalı mısın? Çıkarttım, burada sektiriyor.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok. Hidrolik fren yağı gibi zararlı değil bunlar ama yapılmaz. Hani yağ sıçramasın diye uğraşıyorum ama artık deponun önüne çektirdim. 3-5 tane damlayı gördüm gözümde. Hidrolik fren yağı gibi önemli bir şey olsa bir anda bir şey yapsa rengini karışır diye bak yani. Aa, bezler çok azalmış. Bütün bezleri götürüyorum götürüyorum.
Kırbaçla ver cezasını.
Sokaklardan bez topluyoruz lan.
Abi vurdukça toz çıkıyor köpeğin üstüne.
Bezden de çıkıyor. Tam şerefsiz arkadaşlar, gördüğünüz üzere buradaki dükkandaki çöpün içinden şişeyi alıyor, yollara atıyor.
<laughs>
Kapının önüne bir çık.
Şerefsiz ya.
Sabah sabah kapının önüne bir çıktım. Kapının önüne bir çıktım. Oradan almış üzeri. Köpüğü götürmüş yolun ortasına. Bir tane terlik getirmiş oraya.
Şerefsiz ya.
O bütün her yeri pisletmiş. İki ama bak kendini hep kandırıyor.
Var mı?
Gece saat şu anda kaç biliyor musunuz?
Yaşlanmışım.
Gece saat 2 şu anda.
Kim oldu?
Sabaha kadar buradasın kanka sen.
Oğlum ya bak yağlanıyor yağlanıyor, elin bizim üstümüze akıyor.
<laughs> Tuncay abi.
Yarın Perşembe.
Ha.
Yağda emerse var ya su gibi.
Kumlama makinesi alacağım.
Ne zaman?
Ha?
Ne zaman?
Doğal.
Hadi.
Uygun fiyatta el yapımı ama.
Boyasını falan da çıkarıyor değil mi?
Ne?
Sıfır hale çevirmiyor mu?
Tabii canım, elim demirin hali gibi her şey materyal
Bu jantlara falan rengini boyamadan önce temizliyorlar ya.
şey boyaları var. Çok en güzel de fırın boyalar, fırın, elektrostatik fırın boyalar var.
Elektrostatik. He.
İşte o fırın boyalar mesela çok zor. Zımparayla mımparayla herkesin yiyemeyeceği bir şey. Tüm sacına kadar en son en alt yapıya kadar yine çok rahat bir şekilde zımpara yapmadan direkt ham maddeyi 2 günlük 3 günlük işi 1 saat 2 saatte yapabileceğiniz çok güzel şey yani. Orada bak şurada altta bir pul var, tamam mı? Bu pulun altına girebilirsen direkt şu ince. Şunu da bir deneyelim bakalım. Bismillah.
Niye pas yapar abi bu?
Yağmurda bırakıyor ya.
İçeri giriyor mu ki başladan su?
Hı? Girer. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yaptığı pasları, lekeleri, yani keçelerin patlatma sebeplerinden biri şu lekeler, çok derin tırnaklar takıyor bakın.
Ya
Diğer yerde de bayağı uğraştık. Maşamızı topladık arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bayağı uğraştırdı. Motorumuzun hava filtresini değiştik. Bujisini orijinal NGK buji taktık. Benzin filtresini değiştik. Karbüratörünü temizledik. Vites ayarını yaptık. Arka fren bakımlarını yapacağız. Şimdi kilometre ışıklarımız yanmadı. Onları takıyoruz. Bayağı yorulduk demek Kaan.
Gittik abi ya. Kaç saattir uğraşıyoruz?
Saat kaç? Ben de merak ettim. Bakabilir miyim?
Sabah 5.
Saat 5.30 daha şimdi ezan okundu.
Bu motoru da söktük.
5.30 da değil, 6'ya çeyrek varmış. Ahmet nasıl gidiyor?
yok. <laughs>
Yok, Ahmet enerjisi yerinde ya.
Gitmiyor, gitmiyor.
Biz dünden
Ahmet daha yeni uyandı çünkü. Daha yeni açıldı da Ahmet.
daha açılacak o. 12'ye kadar onun şey bitmez. Biter mi Ahmet?
Evet. Abi.
<laughs> Evet.
Boş durdukça biter ama bak adam esnemeye başlamış bile yani.
Evet. Sök Tofaş'ın motorunu sök. <laughs>
O günlerde geleceğiz abi, ne yapalım.
Aynen. Evet.
Ne yapalım?
Kaan'ın motorunu sattık.
Hilti'yi verin bana. Yarım saate sökeyim.
Darbeli matkap bu janttan gelecekmiş.
Allah Allah.
Kıra kıra.
Sonra Tuncay abi kafanı kaşıyor.
Gitti gönlümüzün efendisi abi.
Bitirdiniz beni be.
Sonra kanun uyku düzeni niye bozuk? 6'da dükkandan çıkıyoruz hatta. Şu an eve gitmemiz bizim 6.30'a.
Ne o?
Hatta ne aldı? 7 biliyor musun bu motoru çıkartmadan önce eve, evde. Benim o evde olmam al 7.
Sen uykun mu geldi? Valla. Biz 12 1'e kadar çalışmayı düşünüyoruz.
Yerine gitti mi?
Şimdi sanayiye gideceğiz. Drift'in jantını alacağız.
Nasıl şimdi sanayiye gideceğiz?
Bayağı. Yurt içi kargodan kargolar alacağız. Domino's Pizza'nın motorunu arka jantını takacağız.
Şimdi o zaman biz hiç durmayacağız yani. Dükkan yarın akşama kadar açık o zaman şu an.
Zaten
Hiç
He.
öyle gözüküyor.
kapanmayacak.
Öyle gibi görünüyor.
Dün öyleydi işte.
Dün öyle yaptık biz. 25 saat 26 saat çalıştık falan. Fazla çalışmadık tabii de.
Harbi mi abi?
Harbiden.
Tam 25 saat falan çalıştık.
O zaman biz eve niye gidiyoruz?
Dün hatta İzmit'e gittik Domino's'un jantını almaya da yolda
Yolda uyuduk.
Tam biz eve niye gidiyoruz?
Yemek gideceğimiz kim söyledi?
şu işleri bitirelim de.
<laughs> Sen buradasın dedim ya sana bak.
Kaan iptal.
Ben ilk geldiğimde dedim sabahlıyoruz değil mi çırak dedim iki kişi. Sen de tamam dedin.
Yok, bende çok sabahlamışlığı vardı. Şu an enerjisi bitmiş, anlıyorum onu. Ben uyumak istiyorum şu an. Bir salın diyor.
Aa, ben o zaman o koltukta uyuyakalırım.
Geç içeride yat.
Uyuyacağım mı harbiden?
Birazdan gün ayar.
Yok ya, şu an uyumam.
Ha.
Ama ileriki saatlerde sabah saat 11'de falan uyurum ya.
Evet.
Uyur kalırım, o koltukta çok uyudum.
Daha gün bize yeni başlıyor.
Yani.
Evet, şimdi maşalarımızı devam edelim arkadaşlar.
Ama abi Ahmet Bey'in var.
Zımparadan önce güzel bir falçatayla takılmaları alacağım.
Red Bull'u içtik ya.
Sonra 2000 su zımparasıyla çok güzel bir şekilde yüzeyi temiz hale getireceğim.
Yani Red Bull içtik ya. Benim ondan 10 bin lira gitmem lazım. Ben o zaman abi.
Yaptığımız işin bir anlamı olsun.
Benim abi uykum geldi.
Uykum geldi. Git yat oğlum.